Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz bel, kalça, bacak bölgesine doğru yayılan ağrı ile kendini gösteren şikayeti neden yaşıyoruz? Siyatik sinir sıkışması, piriformis sendromu gibi isimlerle anılan durum aslında bel fıtığı ile çok fazla karışıyor ve bel fıtığı gibi uzun bir tedavi yöntemi de gerektirmiyor. Anlık bir şekilde bile hızlı bir şekilde rahatlamayı sağlayabileceğimiz çok etkili. Aynı zamanda da basit egzersizlerle bu problemin önüne geçebiliriz. Şimdi ben bugün size çok etkili iki egzersizle siyatik sinir sıkışması sendromu için neler yapabiliriz bunları anlatacağım. Maalesef bel fıtığıyla da çok fazla karıştırılıyor. Çok basit bir durumken insanlar bel fıtığı olduğunu düşünebiliyor. Oysa çok basit şekilde bu problemin önüne geçebilir olabiliyoruz. Yani o yüzden bu kadar da üzülüyorum. Yani çözümü basitken neden biz bu sıkıntıyı bu kadar uzun süreli ve şiddetli bir şekilde yaşıyoruz? Siyatik sinir vücudumuzun en kalın ve en uzun siniridir. Bel bölgesindeki sinirlerden çıkıp kalça bölgesinde bacağın arkasından yan tarafa aşağı doğru ilerler ve semptomlarımız da ağrı, uyuşma, karıncalanma şikayetlerimiz sanki kalçadan vuran ağrı aşağı doğru yayılan bir ağrı şikayetiyle ortaya çıkar ve oldukça rahatsız edicidir. Oturmak, yatmak sizin için ızdırap verici olabilir. Bu göstereceğim basit egzersizlerle de inşallah bu sorunlarımızın önüne geçmiş olacağız. Sizlere bu konuda etkili iki egzersiz göstereceğim. İlk egzersizimizde dizlerimiz bükülü, sırt üstü bir şekilde uzanıyoruz. <coughs> Diyelim problemli tarafımız bu taraf. Bu taraftaki bacağımı kaldırıp ayak bileğim karşı dizime gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve sonrasında yapacağım şey sadece bakın şu şekilde karnımı çektim, bıraktım. Karnımı çektim, burada biraz bekliyorum. Şu an buradaki kasımızı, piriformis kasımızı geriyoruz ve içerisinde sıkışan siyatik siniri de diyoruz ki siniri serbest bırak kas. Seni gerdim, uzattım ve artık onu rahatlatabilirsin mesajı veriyoruz. Burada çektiğimde 15 saniye kadar bekleyeceğim. Germe egzersizinin etkili olabilmesi için ve aşağı doğru bıraktım. 2-3 saniye bekleyip tekrar çekiyorum. Bu basit versiyonu. Şimdi bunun üzerine ilave yapacağız. Sadece bunu yapıp da rahatlayabilirsiniz. Muhakkak deneyin. Şimdi bir ileri halini gösteriyorum. Yerdeki olan ayağımı kaldırdım. Şöyle ellerimle dizimin altından tuttum ve çekebildiğim kadar kendime doğru çekiyorum. İşte şu an çok etkili bir şekilde şuradaki kasa germe egzersizi uyguladım. Şu an ben zaten çok iyi bir şekilde kasımın gerildiğini hissediyorum. Yaptığınızda siz de hissedeceksiniz. 15 saniye durup bırakıyorum. Çektim.
Bacağımı tuttum, 15 saniye durdum ve bıraktım. Bunu bu şekilde 10 tekrarlı uygulayacağız. 10 tekrarlı bir germe yapacağız. Bunu da yapabilirsiniz. Direkt bu sizi rahatlatabilir veya yapabiliyorsanız yerdeki bacağınızı kaldırarak karnınıza çekerek yine aynı şekilde çok daha etkili bir germe egzersiziyle etkiyi artırabilirsiniz. Öncelikle ilkini deneyin. Size iyi geliyorsa buna devam edin. Ama diyelim sizin ağrınızı bu geçirmedi. Seviyesi, sıkışmanın seviyesi ileri. İkinci versiyonunu uyguluyoruz. İlk egzersizimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci egzersizimize geçebiliriz. İkinci egzersizimiz için bir yükseltiye ihtiyacımız olacak. Bu masa olabilir, kanepenin kenarı olabilir, işte yatağımız olabilir. Herhangi bir yükseltiye ihtiyacımız var. Yaklaşık şöyle kalçadan işte bir karış kadar aşağısındaki bir yükseltiye yapacağım şey, ağrıyan bacağımı kaldırıp şu şekilde yatağın zeminin üzerine koyuyorum. Bunu koymak bile aslında germe etkisi oluşturuyor. Yani sadece şunu yapsanız bile kaldır koy, 15 saniye bekle, aşağı doğru bırak. Kaldır koy, 15 saniye bekle, aşağı bırak. Benim kadar diziniz yatağa, zemine yaklaşmayabilir. Bu çok normal. Herkesin esnekliği birbirinden farklı. Kaldırdığınızda bacağınız şu şekilde duruyor ve sizin son noktanız buysa yeterli. Burada 15 saniye bekliyoruz. Yani illaki aşağı doğru dizinizi itmeye çalışmayın. Ağrılı son noktaya kadar, yapabildiğiniz son noktaya kadar geliyorsunuz. 15 saniye durup bırakıyoruz. İlk hali, basit hali bu şekildeydi. Şimdi bunu biraz daha ilerletip etkisini artırmayı amaçlayacağım. Bacağımı koydum. Düz zeminde duruyor. Arkadaki bacağım yerde temasta. Ayağım kesinlikle havaya kalkmıyor. Bu buradayken öne doğru gidebildiğim kadar gidiyorum ve şu an gerilmenin etkisini çok fazla artırdım. Gidebildiğiniz noktaya kadar gidin. Burada 15 saniye bekleyin ve geriye doğru kalkın. Tekrar öne doğru gidebildiğim kadar gidiyorum. Gerilmenin etkisini artırdım. Çok daha etkili bir egzersiz oldu. 15 saniye bekledim ve bıraktım. İşte ikinci egzersizimiz de bu şekildeydi. Bu egzersizimizi de 10 tekrar uygulayacağız. İster bacağınızı alın yukarı koyun, gerilmeyi bekleyin. İsterseniz etkiyi artırmak için yapabiliyorsanız öne doğru eğilerek etkiyi de artırabilirsiniz. 10 tekrarlı olacak şekilde ikinci egzersizimizi de uyguluyoruz.
Evet arkadaşlar, kalça, bacak bölgesinde ağrı, uyuşma, karıncalanma şikayetiyle kendini gösteren siyatik sinir sıkışması için çok etkili iki egzersizimiz bu şekildeydi. Yaptığınız anda bile rahatlamayı zaten hissedebilir olacaksınız. Ama düzenli bir şekilde uygularsanız da kalıcı bir hale getirebilirsiniz. Bu yüzden sizden ricam lütfen düzenli bir şekilde uygulayın ve sonuçlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu da Instagram hesabım fizyoterapistmacide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.